Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Asphalt sekiz oynuyoruz. Hemen ilk önce oyunun ses ayarlarını bulmamız lazım. Kısalım. Tamam, oyunun ses ayarlarını kıstım. Oyunun ses ayarlarını kıstım. Şimdi size arabamı göstereyim arkadaşlar. Bu benim arabam değil. Şimdi göstereyim ben size arabamı. Bulmam lazım ilk önce. D. İşte benim iki tane arabam var. Bir tanesi böyle cip olan, bir tanesi böyle ince olan. Bugün bu arabayla oynayacağız. Ve şimdi size ikinci sezonun kilitini açtırdım. Bayağı yarış yerimiz var. Yarış yerlerini size söyleyeceğim. Bütün bu yarış yerlerinde oynayacağız. Ve hepsi de birçoğuyla. Yarış yerleri Alperler, burada öğrencisi Basklola, Far Düğümüsü, Venedik, Londra ve Sektör ve Pazar Meydanı. Her video üç yarış oynayacağız, yapacağız. Bugün Alperen'le başlıyoruz. İleri yapalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi kendim için lafı biraz yaklaştıracağım. Bir de videolara artık konuk getirebilirim. Çok isteyen olursa. Ve Asphalt sekiz oynuyoruz. Şimdi yorumlara Asphalt bir iki onlar nerede diye diyen olursa maalesef onlar yok arkadaşlar. Biz Asphalt dokuz var sadece. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. Bakın bak şimdi nasıl da kaza yaptıracağım. Oo, ağzına tükürürüm seni. Nereye kaldık? dört yarışmacı. Oo. <laughs> üç yarışmacı kaldık. İşte önde olan benim. Hmm. Ben kaza mı yaptım? Ha, şimdi hepsi beni geçti mi? Şaşırmadım. Oha. Kaza yapabiliyor. Kaza yapanlar canlanıyormuş. Şimdi öğrendim. Sonuncu olmamız lazım.
Hadi bas nitroya. Abi ne yapıyorsun? Basıyorum nitroya. Aha. Hadi. Hacivatın gözü yanda. Asfaltımı kıramadım. Yollara geçtim yandan. On beşli on beşli gidiyorum on beşli. Çıktım dağları çıktım. Buram tutarsa başlamadan bitirmem. Hoppa juppa fenomen, san şöhret abone. Sen bak şu tekimine tıkırmene. Beşinci olduk ya. Yine sonuncu olduk. Tabii şimdi ben bu sayılmaz. Ben şimdi iki yarışımız daha var. Şimdi son bir yarış. Bunlara bakmıyoruz arkadaşlar. Onları videonun sonuna baktıracağım. Şimdi ikinci yarışımız olan neye gidiyoruz? Bu sefer dip. Dipi seçeceğim. Ve yorumlar çok istersen ben turuncu yaptım. Ben senin turuncu olduğu için. Bu arada ben şarkının gerçek halini yazacağım çok yakında. Çok yakında gelecek. Şarkım biraz abone bilinler şarkına özel bir şarkı olacak. Yani o orada söylüyorum ya, o saçma zaten. Onun gerçeği gelecek. Sahtesiyle. Teleman. Şimdi arkadaşlar hemen çarp. Resme çarpacağız. Oho. Görüşürüz. İki kişi kaldık zaten. Eğer süremiz yetmezse iki yarış da yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü süremiz yetmeyecek gözükebiliyor. Görüşürüz. Şu an birinciyim. Şu an kaza yapmazsam birinciyim. Uuu. Ha, şuradan gidelim. Öyle yanlış yarış diye bir şey yok zaten. Koskoca el anam. Canavarın yarışı ne işi var?
Herkes arkamda. Ya alsana, ben geçemedim. Yuppi. Bakın bak şimdi izleyin. Bu belanı neydi sikop. Hmm. Buradan gidelim. O yolu biliyorum şimdi. Hop dedik. Şu an benim onları yakalaması imkansız çünkü yol gözükmüyorlar bile. Baksana. Etrafta yoklar bile. Ve birinci olarak bitirdim. Gördüğünüz arkadaşlar, birinci olarak bitirdim. Şimdi yavaştan videoyu sonlandırıyoruz. Maalesef üç yarış gösteremiyormuşuz. iki yarış göstereceğiz. Benim maalesef birleştirmeye vaktim yok. Ben geziyorum çünkü. Birazdan çıkacağım dışarı. Yine bir yer gezeceğiz. Neresi olduğunu bilmiyorum. Sürprizmiş arkadaşlar, bana sürpriz yapmışlar. Bakalım nereye gideceğiz. O yüzden hemen asfalt düzeni çekip gideceğim. Arabayla gidiyor. Arabayla mı arabayla gideceğiz herhalde. Ve yürüyerek gidebiliriz. Çünkü yakın bir yermiş. Bunlar da jeton arkadaşlar. Seviye jetonları. Ne işe yaradığını bil, seviye atlamanıza yarıyor. Her seviye atladığınızda ödüller veriyor. Ben de size şimdi ödülleri göstereceğim. Nasıl gösterecektim? Kariyer. Size göstereceğim nerede olduklarını. Biraz atlıyorsunuz. Ama burada ben şimdi bunları aldıktan sonra seviyesini arttırmanız gerekiyor. Arttırabilmem lazım. Yoksa gösteremem. Atla lütfen. Atlayacağım mı? Gördüğünüz gibi işte tamam. Oo. Yeni araba kazandık. Böyle bir arabaymış kendisi. Yeni arabalarımızdan biri. Aa, bu oyun kaçıncı seviyede? Hemen size göstereyim. yirmi beşinci seviyede bitiyor arkadaşlar. Yani bir daha kaçıncı seviyede? Biz daha sekizinci seviyedeyiz.
Gösterdim. Bu ye-, şimdi size yeni arabamı göstereceğim. Nerede benim yeni arabam? Üçüncü arabamız oldu artık. Bu arabayı bulup geleceğim. Bir dahaki yeni arabayı göstereceğiz. Şimdi bir kadar görüşürüz. Bye bye.